Herkese merhaba baylar ve hanımlar, ben Rehber Adam. Arkadaşlar bugün Türkiye'deki en iyi ya da tırnak içinde en yüksek sıralamayla ve yüzdelik dilimle öğrenci alan liselerden bahsedeceğiz. Ama öncesinde size bir sistemim olmuştu. Hatırlıyorsunuz ki dün dedim ki ya arkadaşlar biz bir emek veriyoruz ama siz hiç iltifat etmiyorsunuz. Çünkü marifet iltifata tabi, biraz iltifat ederseniz bizim de en azından içerik üretme noktasında motivasyon kaynağımız olursunuz. Sağ olun, beğeniler gelmiş. Sağ olun, abonelikler yapılmış ve sağ olun yorumlarda atılmış. Hepinize çok teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Burada özellikle ben yüzdelik dilimden ve yaklaşık sıralamadan bahsedeceğim. Puandan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü puanın bir önemi yok. Bunu lütfen hiç unutmayın. Puanınıza bakmayın sonuç açıklandığı zaman. Sıralama ne? Yüzdelik dilim ne? Ona bakın. Bu çok daha önemli. Puan çünkü zor bir senede dört yüz yetmişlere dört yüz altmışlara kadar düşebilirken en iyi, en iyi liselerden bahsediyorum. En yüksek puanlı alan liselerden bahsediyorum. Kolay senelerde ise dört yüz doksan dokuz beş yüz tam puanla alabiliyor. Çünkü bazen mesela iki bin on yedi yılındaydı galiba o. Çok fazla sayıda öğrenci tam puan yapmıştı. O zaman beş yüz tam puanla almıştı yani okullar. Birinci okul Galatasaray Lisesi. Evet arkadaşlar, ha bir de şundan bahsedeceğim. Buradaki eğilimden hangi okullar son dönemde diğer okullardan daha çok tercih edilir olmuş. Tabii en çok tercih edilen okul en iyi okul mudur? Bu tartışılır bir şey ama biz en yüksek sıralamayla alan okullara bakacağız. Belki de dördüncü sıradaki okul ikinci sıradaki okuldan size daha çok şey katacaktır. Orasını da çok açıkçası yaşayıp görmek lazım. Sonuçta elimizde bir referans var. Sıralamalar ve yüzdelik dilimler. Ona göre bir çalışma yapacağız. Galatasaray Lisesi'nden bahsediyorduk. Galatasaray Lisesi Fransızca hazırlığı olan bir lise. Kendisi Taksim'de, hatta İstiklal'de, çok güzel bir yerde. Ben gittikçe böyle bir bakarım, iç geçiririm. Her zaman da orada okumak istemiştim. İstemiştim ama o e, bilinçte hiçbir zaman çalışmadım o yaşlarımdayken. O yüzden hak etmemiştim zaten. O yüzden de okuyamadım. Ama okumak istediğim bir liseydi tabii ki. Kız erkek karışık pansiyonu var. sıfır nokta sıfır dört geçen yıl iki bin yirmi ikide yüzdelik dilimle almış. İkinci sırada İstanbul Erkek Lisesi. Bu da böyle Gülhane Parkı'na çıkarken sağ tarafta kalıyor. Ben gittim buraya, gördüm içine, gezdim. Çok güzel bir mimarisi var.
Sanırım Abdülhamit döneminden kalma bir yapıydı. O zamandan beri de zaten eğitim yuvası olarak kullanılıyor. Burada Almanca hazırlık yapılıyor. Bu arada Galatasaray Lisesi'nde, İstanbul Erkek Lisesi'nde, hatta e, Kabataş Lisesi'nde de çok ünlü isimler var mezun olan. O isimlerden de bilmiyorum, belki siz aşağıda bahsedebilirsiniz. Hocam İstanbul Erkek'ten şu isimde mezun olmuş diye. Ben bir iki tane söyleyebilirim. Mesela Ahmet Davutoğlu, Necmettin Erbakan, Ahmet Çakar İstanbul Erkek Lisesi mezunları. Galatasaray Lisesi mezunlarını da siz yazabilirsiniz arkadaşlar. Kız erkek pansiyonu var. Bu okulda sıfır nokta sıfır dört yüzdelik dilimle yine okuluna kabul etmiş. Üçüncü sırada İstanbul Kabataş Lisesi var. Erkek Lisesi. Kabataş Erkek Lisesi ama kız erkek karışık. Pansiyonu erkek sadece. Almanca ve İngilizce şeklinde iki farklı kontenjanı var. İki farklı şekilde programa öğrenci kabul ediyor. Almanca programını sıfır nokta sıfır beş ile İngilizce programı sıfır nokta sıfır sekiz. Beşinci sırada artık Anadolu'ya açılıyoruz. Ankara Fen Lisesi kız erkek karışık pansiyonu var. İngilizce hazırlık görülüyor ve sıfır nokta on bir yüzdelik dilimle almış. İstanbul Kadıköy Atatürk Fen Lisesi. Yani Kadıköy'de bu İstanbul Atatürk Fen Lisesi diye geçiyor. Kadıköy'de olan bir kurum. Kız erkek karışık pansiyonu var. sıfır nokta on beş yüzdelik dilimle almış. İzmir'e gidiyoruz. İzmir'de Bornova'da İzmir Fen Lisesi. Bu da sıfır nokta on beş yüzdelik dilimle yine öğrencilerini okuluna kabul etmiş. İstanbul Fatih Cağaloğlu Anadolu Lisesi sekizinci sırada Almanca eğitim veriyor. Sadece kız pansiyonu var burada. sıfır nokta yirmi yedi yüzdelik dilimle almış ki biliyorsunuz bu sene bir milyon iki yüz elli bin kişi sınava başvurdu. Yani burada ne kadar öğrenci girecek bilmiyorum ama bir milyon iki yüz bine yaklaşırsa buradaki yüzdelik dilimler biraz daha yükselebilir. Çünkü ilk iki yüz yetmiş bindeki öğrenciyi alan bir okul bu sefer sıfır nokta yirmi yedi ile değil de sıfır nokta yirmi beş ile sıfır nokta yirmi dört ile kapatabilir arkadaşlar. Bu detay önemli. Bir önceki videoda zaten bundan bahsetmiştim. İstanbul Fatih Çapa Fen Lisesi. Çapa Fen Lisesi de çok özel, tarihi bir lise gerçekten. Böyle ben gitmiştim oraya da. Yüksek yüksek tavanları olan, böyle insanın içini açan bir lise. Eskiden öğretmen lisesiydi diye hatırlıyorum. Oranın da kız erkek pansiyonu var. İngilizce hazırlığı var. sıfır nokta yirmi dokuzla geçen yıl almış. Yani şunu bile söyleyebiliriz aslında. Puan değişken. Gördüğünüz gibi yüzdelik dilim de değişebilir giren öğrenci sayısına göre. Aslında buradaki en önemli bizim kıstasımız kaç bininci kişiyi almış geçen sene en son, ona bakmak lazım. Son Bursa Nilüfer Tofaş Fen Lisesi kız erkek pansiyonu var, İngilizce. Tabi bu liseyi ben çok bilmiyorum.
Yani İzmir'deki liseyi, Ankara'daki liseyi de çok bilmiyorum açıkçası. Bilenler, mezunları, orada yaşayanlar varsa okulla ilgili, diğer okulların hepsiyle alakalı fikirlerini yazabilirler. sıfır nokta otuz iki ile kapanmış geçen yıl en son giren kişi girmiş diyebiliriz. Burada şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle bazı okulların ciddi bir yukarı trendi var. Mesela daha önceden Ankara Fen Lisesi İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'nden daha yüksek sıralamayla öğrenci alırken son birkaç yıldır İstanbul Kabataş Erkek Lisesi Ankara Fen Lisesi'nin önüne geçmiş. İzmir Fen Lisesi daha önceleri daha yüksek bir sıralamayla öğrenci kabul ederken sonrasında İstanbul Atatürk Fen Lisesi onun önüne geçmiş. Son birkaç yılda daha çok tercih edilir olmuş. Yine Fatih Çapa Fen Lisesi Cağaloğlu'ndan daha fazla tercih edilirken önceki yıllarda Cağaloğlu Anadolu Lisesi Çapa Fen Lisesi'nden daha tercih edilir hale gelmiş. Yani İstanbul Erkek, İstanbul Atatürk Fen Lisesi Kadıköy'deki ve İstanbul Fatih Cağaloğlu Anadolu Lisesi son dönemde diğerlerinden daha çok tercih edilir hale gelmiş geçen yıllara kıyasla. Bu böyle devam eder mi bilmiyoruz tabii ki. Ama işte okulun bazı özel durumları, işte okuldaki bir idareci, bir öğretmen, okuldaki olumlu iklim öğrencilere de yansıyor. Bu da daha tercih edilir bir okul haline gelmesini sağlıyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, aşkla yapın. Kabilemizin bir üyesi olmayı unutmayın. Hoşçakalın.